Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Furkan'ın aracıyla beraberiz. Detaylarını çekeceğiz. Furkan da biraz aracından bahsedecek. Furkan, araç nedir? Anlat bakalım.
Araç BMW 318İS. Askerden geldikten sonra 5 aydır araç arıyoruz. Piyasadakilerin hepsi haşat bir durumda.
Bulduğumuzun en iyisi diyelim o zaman.
Yani bulduklarımızın en iyisinden bir tanesi. Bunun da çok eksikleri var. Daha alalı 3-4 ay oldu. Hiçbir şey yapamadık. Araya pandemi de girdi. Araç orijinal 140 beygir. İşte olması gereken her şey var.
2000 motorun gücünde olup 1.8 olan değişik böyle bir IS olan motor. Onun haricinde ufak ufak zaten içinden göstereceğiz içi nasıl olduğunu. Başka bahsedeceğin jantlara bahsedebilirsin.
Jantlar ben aldığımda bu renk boyanmıştı. Ben daha bir şey yapmaya fırsatım olmadı.
Bu M3'ün jantı herhalde.
Evet, M Sport olarak geçiyor, 17 inç.
Onun haricinde zaten herhalde araç M paket oluyor.
Evet, M paket giydirme var. Tamponlar, marşpiyerler, aynalar. Opsiyon olarak Recaro koltuklarımız mevcut.
Evet, aracın rengi de çok özel bir renk. Bu gri fümeye kaçık, daha doğrusu maviye kaçık bir renk. Ama hakikaten aracı da gösteriyor. Bir tek bence eksiği aracın bir spoiler gerekiyor. Onun haricinde inatla diyor ki bana cam filmi, cam filmi, aynalı cam filmi.
Bir de cam filmi, aynalı cam filmi olmazsa olmaz.
Yani o da olabilir ama orijinal duruşu, çünkü kelebek camları olsun. Araç tek kapı olduğu için camları çok gösteriyor. Ön camı da aynı şekilde. Hatta bu camların gösterişiyle beraber silecek iptali çok güzel oldu bence. Arkadaş ne kadar şey yapsa da eziyet çekiyorum dese de aracın sileceklerinin olmayışı araca güzel bir hava kattı. Biraz arkaya geçelim istersen. Sen de öyle gel. Arkasında araç, bu arada plakayı da çek. Plakası da çok güzel aracın. Plakayı da çektikten sonra aracın arkasında anlatacağımız yine M difüzörü ve tamponu, aynı zamanda çift egzozu ve bagajının devamı. Başka devamında içeride görüşmek üzere arkadaşlar. İçine gelecek olursak Recaro koltuklar bu şekilde. Aynı zamanda şöyle uzayabilen ve tabii ki tek kapı olduğu için katlanabilen koltuklarımız var. Ön konsolda direksiyon ve test el freni bu şekilde. Aynı zamanda göstergeyi gösterecek olursak şu şekilde de bir göstergemiz mevcut.